Kaç yıllık şimdi burası tahminen?
Benim yaşım 63.
Evet.
63. 6-7 yaşını bırak, 55 senedir bura açık, ben buradayım. Fazlasını bilmem.
Babadan kalma mı yoksa siz babadan?
Babadan, babadan.
Sadece kalay mı yapıyordunuz yoksa?
Kolay, kolay, kolay. Geçen de söyledim ya.
Evet.
Geçen de söyledim ya.
Evet.
Bura boydan boya hep kalaycı dükkanıydı.
Evet.
Maalesef.
Kala kala bir tek siz kaldınız.
Hayır.
Şu parçalar nedir?
Efendim?
Şu duvarda asılı olan parçalar kulp mu onlar?
Eski soba kazanı vardı.
Hı hı.
Soba kazanlarının kol kupu. Şu. Eski muhla tavası. Muhla tavası kulpu.
Hmm. Hmm.
Muhla tavasını biliyorsun, buranın söylüyorsun.
Evet, evet. 2 dakikada kaynadı. Ha.
İyice gelsin, halayı da yapardık.
Tüh. Kısmet seneye artık.
İnşallah gideceğim mi?
Cuma günü yolcuyum.
Ya Allah yolu açık etsin.
Amin mektup. Hadi kolay gelsin size.
Teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Sağ olasın.
Sağ olun.